Okyanus yüzeyinden yalnızca iki yüz metre kadar derinliğe inebilir. Okyanusların iki yüz metreden sonraki derinliklerde tam anlamıyla karanlık hakimdir. Okyanusların yüzde doksan beşi henüz keşfedilmemiştir. Araştırmalar devamlı bir biçimde sürse de büyüklükleri sebebiyle okyanusların ancak yüzde beşi keşfedilebilmiştir. Okyanuslarda ne yazık ki milyonlarca ton çöp ve atık vardır. Nitekim zararlı bakterilerin çoğalmasına en çok da bu çöp ve atıklar sebep olur. Dünyada her alanda olduğu gibi okyanusları da kirleten yegane canlı insandır. Okyanuslarda araştırma yapmayı zorlaştıran en önemli etkenlerden birisi de suyun basıncıdır. Zira dalgıçların belli bir derinlikten sonra yüzebilmeleri mümkün değildir. Teknoloji geliştikçe yeni yeni ve giderek daha nitelikli keşif araçları imal edilmektedir tabii, fakat henüz yeterli değildir. Okyanuslar canlı bakterilerle doludur. Pek çoğu zararsızdır. Fakat okyanusta insanlar için zararlı bakteri ve virüsler de mevcuttur. Hepatit ve B enfeksiyonlara sebep olabilirler. Okyanuslar sessiz değildir. Aksine ürkütücü seslere sahiptir ve derinlere inildikçe de sesler daha bir ürpertici hale gelir. Bilinenin aksine köpek balıkları okyanustaki bazı canlı türlerine oranla daha az ölümcül olmaktadır. Örneğin, zararsız sanılan deniz anaları her yıl köpek balıklarından daha fazla insan öldürmektedirler. Okyanuslardaki gelgit ve dalgaları enerjiye dönüştürebilmeyi başarabilseydik, tüm dünyada üretilen enerjinin beş katından daha fazla bir enerjiyi çevre dostu bir biçimde üretebilirdik. Okyanuslar yirmi milyon tondan fazla altın içerir. Söz konusu altınlar, örneğin filmlerdeki gibi hazinelerden ibaret değildir. Lakin okyanuslardan altın elde edebilmek oldukça maliyetli bir iştir.
Amerika Birleşik Devletleri, altmış dört milyon kilogram sinir gazı, kara mayınları, dört yüz bin bomba ve beş yüz tondan fazla radyoaktif atığı okyanusa bıraktığını itiraf etmiştir. Aldığımız oksijenin yaklaşık yüzde yetmişini okyanuslar üretmektedir. İnsanların yarattığı kirlilik yüzünden okyanuslardaki pH hızla düşmektedir. bin yedi yüz yetmiş bir yılından bu yana okyanuslar yüzde otuz daha fazla asidik hale gelmiştir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmişizdir. İçeriklerin devam etmesi için kanalıma abone olmayı unutmasanız sevinirim. Daha YouTube, a yeni başladım, bana destek olursanız çok mutlu olurum.